Şefin Lezzet Dünyası'nın Trabzon'daki turu devam ediyor. Şu anda Gürpınar köyündeyiz. Burada size Trabzon'a özgü yöresel tatları göstereceğiz. Değerli izleyenler, Gürpınar köyüne geldik. Şimdi buralarda tabii bir takım çekimler yaptık, lezzetleri ekranlara taşımaya çalışıyoruz ama her halükarda her zaman söylediğimiz bir şey var. Daha çok yörenin özgün lezzetlerini bulmaya çalışıyoruz. Bunları araştırıyoruz. Tam bu esnada da köyde Gülsüm Ana'ya rastladık. Dedik ki buralarda çok meşhur olan bir hamsi çöreği varmış. Nerede yenir, nerede içilir, bunu nasıl gideriz dediğimde uşağım dedi bunu kimse yapamaz. Madem dedi istiyorsunuz çekmek, gelin eve götüreyim sizi, ben yapayım size dedi. Vallahi öyle deyince de biz de artık dayanamadık. Size bunu göstermek zorundayız çünkü buraya kadar gelip de, değil mi Gülsüm Ana?
Efendim.
Ben çok konuşurum böyle. <laughs> Şimdi ne yapacağız biz? Ne yapacaksın bize?
Şimdi bu pazıyı keseceğim. İnce ince.
Hamsi çöreği yapıyoruz.
Hamsi çöreği yapacağız. Evet.
Şimdi hamsi çöreğine ne girer? Ne var bu yeşilliklerin içinde?
Şimdi burada pazı var.
Pazı.
Pazı var.
Bu yapraklar pazı yaprağı.
Pazı. He, biz buna pancar deriz.
Tamam.
Şimdi buranın yöresi pancar.
Öyle mi?
He, buna pancar deriz. Ama başka taraflara pazı derler buna.
Karamancar değil değil mi bu bildiğimiz?
Hayır.
Değil. Pazı.
Pancar, pazı.
Tamam.
Bu pazı.
Şu uzun olanlar pırasa.
Bu pırasa. Evet.
Başka ne var?
Başka maydanoz var.
Bir de maydanoz var.
Evet, maydanoz var.
O zaman yapalım, başlayalım bakalım. Nasıl yapacağız bunları? Doğrayacak mıyız?
Şimdi bunları ince ince doğrayacağım bunları.
Hadi bir doğrayalım bakalım.
İnce ince doğrayacağım bunları ben şimdi böyle.
Bu buralarda çok mu meşhurdur bu?
Evet, çok meşhur. Bunu çok yaparlar.
Ne kullanacağız buna başka? Yeşillikten başka? Hamsi var.
Yeşillikten hamsi koyacağım.
Şimdi bu hamsi tabii taze hamsi değil, salamura hamsiymiş.
Evet, salamura hamsi.
Bunu da bir anlat Gülsüm Ana, nasıl yapıyorsun bunu?
Bunu bu zamana alıyoruz. Bunu güzel temizliyoruz.
Hamsinin bol olduğu vakit alıp temizliyorsun.
Evet, evet, evet. Şimdi evet alıyoruz, temizliyoruz. Ondan sonra yer yıkayırız, sızdırıyoruz suyunu. Tekrar koyuyoruz onu başka bir kaba. Size bir gün akşamdan sabah, evet bir gün dinleniyor.
Bir gün dinleniyor.
Ondan sonra dönüyoruz. Normal bir güzel bir kaba tuzla beraber salamura ediyoruz onu. Kaba duyuruk, duruyor yazın ondan harca.
O artık tamam oldu.
Evet, evet, evet.
Ondan sonra ne kadar dayanıyor bu?
2 sene de gidiyor.
Öyle mi?
Evet.
Ya ana bitirdim bunları doğramayı.
Bitti şimdi, doğramak bitti.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bunları bu kaba koyacağım.
Bu kabın içine alacağız.
Evet.
İyi, alalım hadi o zaman.
Evet, bu kabın içine alacağım onları.
Bittiyse.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu pırasayı falan bu bahçelerde mi yetiştiriyorsunuz?
Evet, evet, kendim yetiştiriyorum.
Maşallah. Şimdi yeşillikler doğrandı.
Heh.
Sırada ne var?
Evet. Sırada hamsiyi şimdi yapacağım.
Tamam. Nasıl yapacağız hamsiyi?
Hamsiyi şimdi böyle edeceğim bak.
Bunları kılçıklarıyla birlikte salamura yaptınız. Kafasını aldınız.
Evet, evet, kafasını aldım kılcıklarını.
Şimdi kılçıklarını alıyoruz.
Ah. Evet, şimdi kılcıklarını alıyorum. Ah.
Elle doğrayıp atıyorsun içine.
Elle de doğranabilir, tahtaya da doğrayabilirim.
Ben yardım edeyim mi sana? Şöyle.
Evet. <laughs>
Ben tabii senin gibi becerikli değilim öyle. Bilmem pek. Beceremem.
Becerirsin, beceremezsin olur mu? <laughs> Becermesi yok ki.
Şuradan tutacağız.
Evet, evet.
Kılçığı çektik.
Ha, kılcığı çıktı şimdi, onu oraya doğrayısın. Sırada şimdi mısır unu var.
Atalım mı? Atayım mı ben?
Evet.
O kadarını belki beceririz atmasını. Ne kadar atalım?
Sen at, ben derim sana ne kadar atacaksın. At, at, at.
2 kaşık oldu. 4 kaşık oldu.
At bir daha.
Yeter mi?
Tamam. Bir daha at, bir daha.
Hadi bu da benden olsun.
O da senden olsun.
Bol mısırınlı olsun.
<laughs> Evet.
Tamam, şimdi
Şimdi al zeytinyağını ver bana.
bu. Dökün mü?
Dök bakayım sen. Tamam.
Bu da yaklaşık yarım çay bardağı kadar falan oldu galiba.
Evet ama onun şeyi yok, orcisi yok onun. Ah.
Mısır ununu da koyduk, karıştırdık.
Evet.
Şimdi suyu nereye koymuştuk?
Şimdi suyunu koyacağım.
Şuralarda bir yerlerdeydi galiba. Buldum.
Evet.
Tökeyim mi?
Dök biraz. Tamam.
Bu da yarım su bardağı koyduk. Şimdi buradan bir taraftan da ölçü veriyorum ki belki yapmak isteyen olur.
Evet, yarım su bardağı. Evet, evet, yarım su bardağı
Evet, gördüğünüz gibi bir tavayı alıp yağ falan hiçbir şey koymuyoruz.
koyacağım.
Koyacak mıyız?
Evet. Soba dök yağını bakayım sen.
Ben dökeyim o zaman. Yine zeytinyağından.
Evet.
Tava da hazır.
Tamam.
Çöreğin hamuru da hazır.
Çok da zor değil yapması o zaman.
Hayır, zor değil ki. Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyi Bismillah yaptın mı?
Haydi ya Allah bismillah. Tabii değil mi? Bereketi artar.
Evet.
Bir de lezzetine de lezzet katılır. Bitti değil mi?
Evet.
Kapağını kapatacağız.
Hayır, acık.
Açık mı kalacak?
Evet.
Burada mı pişireceğiz?
Ben bunu çevirirken kabağını koyacağım oraya.
Şimdi kuzinin üstüne koyacağız ve pişirmeye başlayacağız. Ama başka bir sürprizimiz daha var size. Şimdi onlar pişerken boş durmayacağız. Bakın burada ne buldum. Gülsüm Ana'nın kestanelerini buldum. Ana bunları niye sakladın zobanın altına?
<laughs> Göster, sizden sakladım onları.
Bizden mi sakladın bunları? Oo, biz bunları yemeden gitmeyiz.
<laughs> Evet, buyurun yiyin, pişirelim.
Bunları da pişirelim sobada. Nereye atacağız bunları?
Sobanın içine.
Atayım mı bunları böyle buradan?
Evet, sobanın kapısını aç.
E o zaman onlar pişmeden bunları da atalım.
Hah.
Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Kapattım.
Evet.
Şimdi de hamsi çöreği sobanın üstüne gidiyor. Pişmeye bırakıyoruz. Evet sevgili izleyenler, şimdi hamsi çöreğini yaptık. Tavaya koyduk, sıra geldi pişirmeye. Gülsüm Ana pişirelim hadi dedi.
Evet. Evet, pişirelim.
Bak sabırsızlıkla burada biz bekliyoruz.
Evet.
Binlerce kişi ekranda bekliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne kadar sürer bunun pişmesi?
Pişmesi işte bir 15 dakika bir şey falan pişer. He, ya, evet.
15 dakikada. Bunlar normal evde yaptıkları zaman da ocakta yapacaklar tabii haliyle.
Evet, aygazda şey olacak, fırınlar şeyler olur.
Aygazda yapacaklar. Orada da olur değil mi? Tabii burada daha fazla lezzetli olur.
Evet, ben olur. Burada daha lezzetli olur, daha güzel olur.
Odun ateşinde. Bizim kestaneler ne durumda? Yakmayalım onları.
Yok, kestaneler yanmazlar ama sen bir bak onlara.
Ha? Bir bakalım mı? Yok, daha olmamışlar. Gülsüm Ana pişti mi bizim hamsi çöreği?
Evet, şimdi pişti hamsi çöreği.
Alalım bakalım şöyle bir.
Sen bunu tut bakayım.
Ha, ben tuttum bakalım. Hoppala. Hazır mı şimdi?
Evet, hazır.
Şöyle bir ekranlara getirelim o zaman şöyle yakından. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi Gülsüm Ana şahane bir hamsili ne yaptı? Çörek yaptı.
Çörek, hamsi çöreği.
Şimdi tadına da bakacağız. Eminim ki tadı da çok güzeldir. Çok da zor değil. Gayet de kolay yapımı.
Değil, değil, zor değil, hiç zor değil.
Bakalım bir de tadına da bakalım.
Misafirin gelecek mi? Bir haber verdiler sana, yarım saat içine et.
Böyle çıtır çıtır da gözüküyor.
Müthiş lezzetli. O hamsinin nefis tadı yeşilliklerle birlikte çok güzel bir tad olmuş.
Evet.
Eline koluna sağlık. Nefis hamsi çöreğini yedik, tattık. Çok da leziz olmuş. Ellerine sağlık Gülsüm Ana. Şimdi şu kestaneleri çıkar da bir de onlardan yiyelim.
Afiyet olsun.
Ondan sonra yolumuz uzun malum. Şöyle şuraya bir koyalım. Bunun bir hikayesi vardır. Ne derler? Kestane kebap yemesi sevap diyor, değil mi?
Yemesi sevap. Evet.
Biz sevaba girelim o zaman. Şöyle bir
Evet.
eminim ki şimdi ekranları başında olan izleyicilerimiz bize imreniyorlardır, değil mi?
Evet. <laughs>
Harika. Konuşamıyorum. Çok da sıcak. Ağzımı da yaktı. Gülsüm Hanım, ellerine kollarına sağlık.
Efendim.
Çok sağ ol. Bizi misafir ettin.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sağ olun. Buyurun gelin.
İzleyicilerimizi misafir ettin. Çok da leziz bir yemek yaptın. Allah razı olsun diyorum sana.
Allah razı olsun sizden de.
Teşekkür ediyorum her şey için.
Sağ olun.
Şefin Lezzet Dünyası olarak bu hafta Trabzon'daydık. Trabzon'un lezzetlerini ekranlarınıza taşımaya çalıştık. Gelecek hafta yeni bir programda yeni lezzetlerle buluşmak dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum.